Aigrain'e scam diyenleri bakın şimdi nasıl ifşalayacağım. Sene iki bin yirmi iki. Bakın üç yıl önce Dogecoin'le ilgili bir video yükledim. Bu sadece basit bir örnek. Hani o Aigrain'e scam diyenler var ya, onlar özellikle iyi izlesin. Bir de böyle Aigrain scam diye video yapıyorlar. Özellikle onlar iyi izlesin. Bu piyasada bu adamların scam dedikleri her kripto para birimi para kazandırmıştır. Bunlar rakip takımın taraftarı. Mutlaka birileri gelip bir şey söyleyecek. Bunların görevi bu. Aslında var ya, ben bu videoları boşuna yapıyorum. İnanın boşuna yapıyorum. Çünkü Aigrain listeleme yaptığı zaman ben şunu çok merak ediyorum. Hani YouTube'da Aigrain scam diye kocaman kapak fotoğrafları hazırlayarak video yapan insanlar Aigrain listeleme sonrasında para kazandırdığı zaman acaba o videoları hala YouTube kanalında tutacaklar mı yoksa silecekler mi? Çok merak ediyorum. Konumuza dönelim. üç sene önce Dogecoin ile ilgili kritik bölge olarak bir video paylaştım. Dediler ki bu videoda Dogecoin scam. Özellikle Elon Musk Dogecoin'in Twitter'da görselini paylaştıktan sonra ne oldu? Herkes Dogecoin almaya kalktı. Bazı vatandaşlar dedi ki scam, balon almayın dediler. Amaç burada zaten aldırmamak. Halbuki kendisi aldı. Kendisi de aldı. Bak emin ol onlar da alıyor. Ama bizler para kazanmayalım diye scam diyorlar. Anladınız mı? Gelelim Lovely Inu'ya. Tam iki sene önce. Yakında üç sene olacak bu da. Dedim ki Lovely Inu ön satıştan sonra M X borsasında listeleme yapacak dedim. iki sıfır atacak dedim. Ne oldu? Lovely Inu M X borsasında listeleme yaparak tam dört sıfır attı. Hemen bakalım. CoinMarketCap'e geliyoruz. Şu arama bölgesinden hemen Lovely Inu, hatta burada varmış bakın. Lovely Finance New. Buraya basıyoruz. Bak M X borsasında, H T X borsasında, Bitmart'ta, BitGTR'de, Uniswap Ethereum'da, BigX'te, Axpris'te, Tapbit'te ne yapmış? Listeleme yapmış bu adam. Ben dedim ki iki sıfır atacak dedim ama tam dört sıfır attı. Velhasıl gelelim ApeCoin'e. Özellikle ApeCoin'e bakın yediden yetmişe bütün ülke, yani kripto parayla uğraşan bütün ülkelerin bir kısmı dedi ki ApeCoin almayın dediler. Balon dediler. Patlayacak dediler. Ben bu videoda dedim ki arkadaşlar ApeCoin almak isteyen alabilir. Çünkü bu adamlar listeleme yapacak dedim. Hemen bakalım. CoinMarketCap'ten ApeCoin'e baktığımız zaman şu sol üst taraftan market kısmına geliyoruz. Bakın Binance, Bybit, Coinbase, O K X. İlk Upbit borsasında listeleme yaptı. Bakın ApeCoin ilk olarak Upbit borsasında listeleme yaptı. Ben Binance borsasında ve Coinbase borsasında listeleme yapacak dediğim zaman dediler ki ApeCoin balon almayın, patlayacak dediler. Bak Binance borsasında listeledi. Hatta M X ve KuCoin borsasında, yani Kraken, Gate nokta i o görüyor musunuz? LBank Bunlar dünya devi borsalar. Gate nokta i o, Kraken, LBank, Binance, O K X bunlar dünya devi borsa. KuCoin, M X. Bu şahsiyetlerin scam dediği her altcoin listeleme yaparak para kazandırdı. Kimisini zengin etti. Geçenki videomda ben de söyledim. Az olan konuşuyor dedim. Bunlara kulak asarsanız bu piyasadan beş kuruş para kazanamazsınız. Tabiri caizse bir söz var. Elin s**kiyle gerdeğe girme diye, anladın mı? Aigrain'in ön satışına katılmak isteyenler bakın dünyada ilk kez yapay zeka listelemesini Aigrain yapacak. Hani derler ya düşmanlar çekemiyor, çekemenler çatlasın diye. İşte Aigrain ilk yapay zeka listelemesini yapacağı için rakip takımlar çekemiyor arkadaşlar. Bir kripto paranın geleceği varsa ben bu kripto parayla ilgili sürekli video yaparım ki benim söylediklerim çıktığı zaman şimdi anladınız mı? Bakın önceden neredeydi, şimdi nereye geldi? İşte bu videoları bu yüzden yapıyorum. Aigrain'in ön satışına katılmak isteyenler video açıklamalar kısmında ön satış linki var. En kolay alım yöntemi. Şuradaki ön satış adresini kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanımızın Ethereum Mainnet ağına yani E R C yirmi ağına geçiş yaptıktan sonra şurada gönder butonuna basıyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Mesela en az ne kadar alınabiliyor? Bakın sol tarafta burada gösteriyor. Burada diyor ki en az sıfır nokta sıfır sıfır beş Ethereum'luk alabilirsin diyor. Bunun altında alım yapamazsın diyor. Maksimum tek seferde ise on Ethereum'luk almanıza izin veriyor. Devam et butonuna bastığınız zaman sizin Aigrain'leriniz cüzdana gelecek. Diyelim siz bir Ethereum'luk aldınız ya. Bir Ethereum'a bak burada gösteriyor. Bir Ethereum'a iki yüz yetmiş bin adet Aigrain veriyor. Siz bir Ethereum alırsanız tamam mı? Sizin cüzdanınıza iki yüz yetmiş bin tane Aigrain gönderecek. Hocam ben aldım ama tokeni cüzdanımda göremiyorum diyorsunuz. Bakın ısrarla söylüyorum. Tokeni içe aktarmanız gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken sol tarafta kontrat adresi butonunu görüyor musunuz? Buraya basıyorsunuz. Sol üst tarafta tokeni içe aktaracağımız kontrat adresi var. Bunu buradan kopyaladık. Tekrar MetaMask cüzdanımıza geldik. Sağ tarafta üç tane nokta var. Buraya bastık. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Ben token eklediğim için tekrar eklememe izin vermiyor. Siz sonraki butonuna basarak tokeni içe aktarabilirsiniz. Bu arada özellikle şu Aigrain scam diyenler, bak ben bir milyon dört yüz on iki bin elli beş tane aldım. Aigrain listeleme sonrasında bunları satarken kaç bin dolar kazanacağımı özellikle o vatandaşlar izlesin. Arkadaşlar bunlar konuşuyor ama emin ol bu Aigrain scam diyenler veya ne bileyim X X coin scam diyenler bile o altcoin'leri mutlaka almıştır. Baksan cüzdanında senden benden çok vardır. Ama işte öylesine boşuna video yapıp konuşuyorlar. Aigrain listeleme yapacak. Yaptığı zaman emin olun belli bir zaman içerisinde en az on dolara yükselecek. Arkasında Ethereum'un desteği var çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.